Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel kaşarlı simit poğaçam var. Hemen yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi sayayım. Şöyle bir bardak ılık suyumuz var. Bir bardak ılık sütümüz var. Bir fincan sıvı yağımız. Bir yemek kaşığı şekerimiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz ve bir pakette mayamız var. Şöyle hafif mayamızı eritiyoruz. Tam simit tadında bir poğaça. Şimdi unumu da 4 su bardağı kadar unum var. Alabildiği kadar aslında ama ben 4 su bardağı tam yeterli geleceğini düşünüyorum. Yumuşak bir hamur olacak ve mayalı olacak zaten. Şöyle yavaş yavaş unumu koyayım bakalım. Yeterli olup olmayacağını anlayacağız. Bir yarım bardak daha ben ayarlayabilirim. Evet, şöyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, şimdi hemen toparlıyorum. Evet, ben hamurumu şu şekil toparladım. Yumuşak, bakın şöyle yumuşak bir hamur. Şöyle biraz daha, şöyle birkaç dakika daha şöyle toparlıyorum. Evet, şöyle üstüne bir tane şöyle poşeti şöyle seriyorum. Hatta şöyle hamuru iyice altına koyayım. Bir yarım saat mayalanması için bekleyeceğiz. Şöyle benim bir sofra bezim var. Onun içine ben saracağım. Çabuk mayalanması için. Bir yarım saat bekletiyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Şöyle hemen poşeti kaldırıyorum. Şimdi ben şöyle göstereyim size. Şurada normal benim beyaz susamım vardı. Ben onu biraz tavada kavurdum. Kavrulmuş susam olursa poğaçamıza daha güzel yakışıyor. Bir de şöyle hemen bulamak için poğaçamızı bir yemek kaşığı şöyle pekmezimizi tabağa alıyorum. Bir çay bardağı kadar suyla şöyle yavaş yavaş açıyoruz bunu.
Bu şekilde açıyoruz. Dilimlenmiş burada kaşar peynirlerim var arasına koymak için. Elimi de yapışmasın diye birazcık ayçiçek yağı koydum. Evet, bu böyle eridi. Kenarda beklesin. Şimdi elimi şöyle hafif batırıyorum yağ. Şöyle bir parça alıyorum. Büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayabilirsiniz ama şu büyüklük biraz daha alabilirim. Şu büyüklük yeterlidir. Şimdi hamurumu şöyle kenara alıp size göstereyim hemen. Şöyle biraz tezgahımı yağ sürüyorum. Evet, şöyle birazcık açıyoruz elimizle. Şöyle ben iki dilim hemen kaşar peynirimi koyuyorum. Yalnız bunu böyle çok iyi kapatmamız gerekiyor. Hiçbir yerinden açılmaması gerekiyor. Evet, bu şekil biraz da elimde şöyle hafiften toparlıyorum. Evet, şimdi burasını şöyle yaptığımız pekmezli şerbetimizde şöyle ucunu batırıyorum. Sonra susama. Bu şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Hemen hamurumuzdan şöyle bir parça daha alıp size göstereyim. Şöyle yağlıyoruz elimizi. Şöyle iki tane kaşar peynirimizi dilimli. Evet, fazla böyle şöyle yuvarlıyorum. Şöyle şuradan tutuyoruz. Pekmezli suyumuza batırıyoruz ve ardından hemen susama. Evet, bu şekilde ben poğaçalarımı devam ediyorum. Evet, poğaçalarımızı bu şekilde hazırladım. Şimdi ısıtılmış 200 derecelik fırınımıza 20-25 dakika pişirmek için gönderiyorum. Evet, kaşarlı, simitli poğaçalarımı fırından çıkardım. İçini size göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için elimle bölemiyorum. Şöyle bıçak yardımıyla şöyle keserek, hatta dumanlar çıkıyor içinden. Kaşarı da şu şekil yumuşacık olduğunu ve kaşarın eridiğini de göreceksiniz. Çok yumuşak bir poğaça. Dilerseniz peynirli, sucuklu, kaşarlı her türlü yapabilirsiniz ama kaşarlı simit poğaça dediğim için kaşarlı yaparsanız daha güzel ve lezzetli olur. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.